Bayağı patladı yani. Açıldı biraz yani. Ya o üç bin Onun sesi geliyor.
Niye oğlum? İçeri ses gelmesi daha iyi değil mi?
üç bin altı bin arası acayip açıldı yani.
He? İçeri ses gelsin oğlum.
Yani aldığın zaman biraz
Onur abi.
Takarsın ya, duruyor yani.
Sen bu projeyi bir söyle ya.
Söktün mü kanka racing araba geçiyor.
Ne lipi?
Ne projesi?
Lip var ya.
İçeri oturacağız mı ya? Üşüdüm ben valla.
Ha.
Ne lipi?
Lip'in bugün siparişini geçtim. Birkaç güne kadar elimde.
Cidden.
Ha?
Lip ne lip abi?
Bak o mesela bir tek şu an az bir şey geçiyor ya.
Gelince görürsün.
Biz de yapabileceğiz mi?
Dördüncü viteste yarım boy falan geçiyor.
Sürpriz.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
R C.
Geri kaldı yani.
Son hali.
Evet.
Vallahi ya.
Yılbaşından sonra ben göreceğim sizi.
Niye?
Ne zaman? Ben kadar oldu da.
Geçtirgen alayım mı?
İki hafta oldu
Ya en son piston piston taktı yani. Ondan sonra.
Timing timing var mı? Adana'ya gidip geldiler mi?
Küpelere bak be. Vay koçum benim.
Abi küpeler yani küpe
La-
Yok hayatım.
kadroya.
bana bir Laguna Lip şart yalnız ya.
Kasma kadar. Şu an biraz daha geçer herhalde.
İddiadan parayı vurursam
Hadi bir boy oldu. Bir buçuk boy.
Niye sen az geçiyor o
Hepsi
Ya ö ha?
zaman?
kaydediliyor ha.
Niye sen az geçiyor?
kaydedilsin oğlum, yasa dışı bir iş mi yapıyoruz?
Oğlum her şey komple, komplike yapılması gereken her şeyi yaptılar.
Onur abi ondan konuşmuyor.
Ön koltuğu söksem
E sen o zaman rol biteye geçiyorsun oğlum.
Yürüdün mü?
bir kere. O da şey yani yarım. Enka'ya gidiyorduk. Enka'ya giderken bir bastım.
İyi de Şeref abi ama ayrı ayırmıyor mu?
Yok abi.
Öyle mi?
Bir boy falan geçiyor abi.
Bu sana şey soracağım.
Ya o şey ya onun arabası bozuk ya.
Sana şey soracağım sana.
Ayarsız ya.
Honda var siyah Honda sana belki. Ee neyle gidiyorsun? Ha,
Sen bak sat arabayı <clears throat> aldığın parayı ısırmaya eminim hem üç hem üç kafasına daha çok beleş uğraşma. Vay amına koyayım garaj otuz beşini lan. Oradan sonra